Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlangıç olarak Kayseri'nin meşhur yoğurt çorbası var. Malzemeler: üç su bardağı yoğurt, bir buçuk litre su, bir adet yumurta, bir çay bardağı pirinç, tereyağı, nane ve tuz. Hazırlanışı: Yoğurdu ve yumurtayı tencereye ekleyip çırpın. Suyu ekleyip karıştırarak kaynamaya bırakın. Kaynamaya tuz ve pirinci ekleyin, kısık ateşte pişirin. Tereyağını tavada eritip nane ekleyin, çorbaya döküp servis edin. Ana yemek Adana'nın analı kızlısı. Malzemeler: iki su bardağı köftelik bulgur, bir su bardağı irmik, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, pul biber, karabiber, kimyon, bir yumurta, bir ila bir buçuk su bardağı un, üç yüz gram dana kuşbaşı eti, yüz elli gram dana kıyma, bir adet soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı haşlanmış nohut ve bir limon suyu. Hazırlanışı: Kıymayı ve soğanı kavurun, tereyağı ve baharatları ekleyin. Etleri kavurup salçaları ekleyin, suyu ekleyip etler yumuşayana kadar pişirin. Köfte harcını hazırlayıp köfteleri yuvarlayın. Köfteleri ve haşlanmış nohutu çorbaya ekleyin. Son olarak limon suyunu ilave edip servis edin. Nar ekşili pancar salatası. Malzemeler: üç adet haşlanmış pancar, yarım adet nar, yarım çorba kasesi haşlanmış mısır, maydanoz, yarım su bardağı ceviz içi, yarım limon suyu, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve üç yemek kaşığı zeytinyağı. Break time. Hazırlanışı: Haşlanmış pancarları soyup küp küp doğrayın. Maydanozları doğrayın. Tüm malzemeleri karıştırma kabına alıp harmanlayın. Servis tabağına koyup servis yapın. Tatlı olarak Antalya'nın kabak tatlısını yapıyoruz. Malzemeler: bir buçuk kilo bal kabağı, üç su bardağı toz şeker, bir çay bardağı tahin ve bir su bardağı ceviz içi. Hazırlanışı: Balkabağı dilimlerini ayıklayın ve üç eşit parçaya bölün. Dilimleri çukur bir kaba koyup üzerine şeker gezdirin, üç dört saat bekletin. Sulanmış kabakları tencereye koyup orta ateşte kaynatın. Kabaklar yumuşayınca ocağı kapatın ve soğumaya bırakın. Soğuyan kabakları servis kabına alıp üzerine tahin gezdirin, ceviz serpiştirin. Afiyet olsun. Tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.